Ne yapalım kardeşim be, elemanlar çalışıyor işte, uğraşıyoruz böyle. Sen ne yapıyorsun?
<coughs> Abi toplayabildiğim kadar topladım.
Oğlum bu ne lan? Adamlar dünyayı getirdi, sen iki tane kağıt getiriyorsun lan.
Abi yemin ederim sana Kur'an çarpsın bak, toplayabildiğim en iyisini topladım.
Toplayıp başkasına mı satıyorsun lan?
Vallahi bu kadar az toplamamın bir sebebi var.
Oğlum ben sebep mebep anlamam lan. Çık git lan dükkanımdan, kovuldun. Bir de sebep mebep diyor gerizekalı. Abi bir adamı kovdum. Diğerleri de kızdı, işten çıktı ya. Abi son bir dairem kaldı, onu da satıp vereceğim borcunu. Daireyi en kolay nasıl satabilirim ya? Dur şuradaki emlakçı. Selamun aleyküm kardeşim. Benim bir dairem var, ilgilenir misiniz?
Aleykümselam patron.
Osman. Osman senin burada ne işin var?
Patron hayırdır, niye evini satıyorsun?
Tefeciye borcum var. Param da yok. Daireyi satmak zorunda kaldım.
Abi bende fazladan bir daire var. Git bunları ona ver, evinde sende kalsın.
Sana yaptıklarım için çok özür dilerim.
Aramak var ya, bu hep böyle böyle.